Evet sevgili dostlar, Gülümse Kişisel Gelişim ve Sanat Merkezimizin Masal Sihirbazı Atölyesi'ne hoş geldiniz. Yazan ve yöneten Dilek SOLAY, müzik Özer Solay ve karşınızda Masal Sihirbazımız.
Herkese merhaba. Ben Masal Sihirbazı. Masallar anlatır, gülücükler alırım. Bazen heyecan, bazen korku salarım. Ama sonunda hep mutluluk dağıtırım. Bugünkü masalımızın adı Kutu Kutu Bilmem. Evet, yanlış duymadınız. Kutu Kutu Bilmem. Ee ne diyelim? Nasibi olan karıncadan alır ders. Nasibi olmayana kainat kitap olsa fark etmez. O halde başlayalım masalımıza. Bir varmış, iki yokmuş, üç düşmüş, dört tele dolanmış, beş hapşırmış, altı altına kaçırmış, yedi eti yemiş, sekiz kereviz demiş, dokuz zıplamış, on donmuş. Donmuş donmasına ama masal bu ya. Evrendeki her canlı uyumuş, uyanmış, etrafında dönmüş, hoplamış, zıplamış, kaşınmış. Masalların görünmeyen müzisyeni piyano çalmaya başlamış. Bir arpa boyu gidilen yollardan sonra çok uzaklarda, çok yükseklerde ve çok yıldızlar geçtikten sonra kocaman ve masmavi gökyüzünün olduğu ve adına dünya denen bir gezegen varmış. Bu gezegenin bembeyaz bulutları, yeşil ağaçları, ağaç kakanları, denizleri, köpek balıkları, akarsuları, kurbağaları, çiçekleri, kelebekleri, yani birçok güzellikleri varmış. Dünya çok güzel bir kız çocuğuna benzermiş. Uzun sarı saçları varmış, ışık saçarmış. Saçlarını savurunca rüzgarlar eser, fırtınalar koparmış. Yeşil gözleri ovalar, çayırlar gibi insana huzur verirmiş. Eğer ağlarsa yağmurlar yağarmış. Kolları çok uzunmuş mesela. Şırıl şırıl akan nehirlere, derelere benzermiş. Biliyor musunuz? Çok güzel gülermiş. O kadar güzel gülermiş ki o gülünce dünyadaki bütün çocuklar güler ve mutlu olurlarmış. Hem de sihirliymiş. Dokunduğu her şey canlanırmış.
Çok günlerden sonra dünya mutluymuş mutlu olmasına ama bir şeyler değişmeye başlamış. Başı ağrımış, yanakları kızarmış, öksürmekten konuşamaz olmuş. Çiçeklerin kokusunu bile maalesef alamıyormuş. O bembeyaz bulutlarına koştuğunda nefes nefese kalmaya başlamış. Yüzü gülmüyormuş artık. O gülmeyince çocuklar da gülmez olmuş. Uyumuş, uyanmış, etrafında dönmüş ama bir türlü eskisi gibi olamıyormuş. Bir gün bu olanları yıldızların ardından izleyen evrenin sahibi ona seslenmiş. Dünya, sen hasta oldun, eskisi gibi değilsin, kendini mikroplardan korumalısın demiş. Dünyaya o zamana kadar sadece doktorların kullandığı ve adına maske denen bir şey uzatmış. Al bunu tak demiş. Dünya kendine söyleneni yapmış yapmasına ama bu olanlara bir türlü anlam veremiyormuş. Ağaç kakanlar, köpek balıkları, kurbağalar, kelebekler yine varmış ama çocukların yüzü gülmüyor, hiç oynamıyorlarmış. Sonradan öğrenmiş ki korona denen o kötü cadı Covid mikroplarını dünyaya göndermiş. Ve öyle bir büyü yapmış ki herkesi evine hapsetmiş. Dünya önce güneşe sormuş, sonra aydan fikir almış. Sonbahar olmuş, yapraklarını dökmüş. Kış olmuş, üşümüş, üşümüş, tam bahar olmuş ki
Buldum.
demiş,
Çocukları nasıl güldüreceğimi buldum. Adına Şeker Bayramı denen bir bayram vardı. Ben bu bayramda çocukların yüzlerini güldürebilirim.
demiş ve
Onlar evde kalmak zorundalar. Biliyorum. Ama ben onlara gidebilirim.
demiş. Hazırlıkları haber vermek için evrenin sahibine doğru yola çıkmış. Çocukları da anne babalarına emanet etmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dönmüş, yuvarlanmış, saklanmış, yıldızları saymış. Ve çocukları mutlu edecek kutu kutu bilmem denen o sihiri bulmuş. Üç tanesini almış, evine getirmiş. Bu kutuları çocukların evlerine kargoyla gönderirsem şeker bayramında çok mutlu olurlar ve kötü cadı koronanın yaptığı o mutsuzluğu unutabilirler diye düşünmüş.
Dünya sihirli ellerini üç kutu kutu bilmeme doğru uzatmış ve başlamış konuşmaya.
Kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem. Kutu gelsin.
Demiş üç defa. Demiş. Aa, o da ne? Hiçbir kutu gelmemiş. Kutu kutu bilmem tekrar seslenmiş.
Kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem.
Demiş.
Neşeli kutular gelsin.
Neşeli kutular demiş, o kadar seslenmiş ki. Ama yine hiçbir kutu gelmemiş. Düşünmüş, düşünmüş, saçlarını savurmuş, bir sağa bir sola savurmuş, rüzgarlar estirmiş. Sonra tekrar seslenmiş.
Kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem, kutu kutu bilmem.
Demiş,
Üzgün kutular gelsin.
aa, inanılacak gibi değil. Bütün kutular gelmiş, bütün kutu kutu bilmemler gelmiş. Dünya derin bir iç çekmiş ve çocuklar da kutular gibi üzgün mü acaba diye düşünmeye başlamış. Sonra birden aklına sihirli elleri gelmiş. Sihirli ellerini uzatmış. Size sevgimi gönderiyorum. Neden üzgünsünüz? Konuşun benimle demiş. Ve ilk olarak kutu kutu bilmemlerden uzun saçlı olanı konuşmuş. Çok güzel bir kutuymuş. Rengarenkmiş. Gözleri yemyeşil, saçları havuç gibiymiş. Saçları o kadar güzelmiş ki bir sürü tokalar ve kurdelelerle süslüymüş. Narin bir yüzü varmış. Çok ama çok güzel dans edebiliyormuş. Omuzlarını ve kollarını hareket ettirince müzik çalmaya başlıyormuş. Çünkü o bir müzik kutusuymuş.
Müzik kutusuymuş.
En sevdiği şarkı çalarken kendini bulutların üstünde dans ederken hayal ediyormuş. Dünya müzik kutusuna sormuş.
Hem bu kadar renkli, hem bu kadar üzgün nasıl olabiliyorsun? Ben çocukları şeker bayramında mutlu etmek istiyorum. Seni gönderirsem hiçbir çocuk mutlu olmaz ki. Sana nasıl yardım edebilirim?
Demiş. Müzik kutusu başlamış anlatmaya.
Beni kargoyla bir yıldıza göndermek istiyorlar. Oysa ben tekerlekli sandalyede pencereden her çocukları izleyen o çocuğa gitmek istiyorum. Bu nedenle çok üzgünüm.
Demiş. Dünya
Yıldızlar geceleri ortaya çıkar. Biliyorsun. Belki senin sesin ile gökyüzünde yalnızlığını unutmak istiyordur. Olamaz mı?
müzik kutusu
Evet, haklı olabilirsin. Ama bir de şöyle düşün.
demiş,
Camın kenarında tekerlekli sandalyesinde otururken gece gök seyreden çocuk beni dinlerken kendisine gökyüzünden bir yıldız seçip onunla birlikte dans ettiğini hayal edebilir.
demiş,
Böylece hem yıldızın hem de çocuğun dileği yerine gelmiş olmaz mı?
demiş. Dünya müzik kutusuna hak vermiş. Sihirli yıldız tozunu çıkarmış ve müzik kutusunun üzerine serpmiş. Müzik kutusu gece bizlere göz kırpan yıldızlar gibi parlamaya başlamış. O kadar mutlu olmuş ki çalmış, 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 yıldızlarla dans ettiğini hayal etmiş. Artık çok mutlu bir kutu olmuş. Dünya sihirli ellerini yine uzatmış. Size sevgimi gönderiyorum. Neden üzgünsünüz? Lütfen konuşun benimle demiş. Kutu kutu bilmemlerden ikincisi dünyaya doğru yürümüş. Ve tam o sırada masalların görünmeyen müzisyeninin piyano sesi duyulmuş. Müziği duyan kutu kutu bilmemlerin ikincisi konuşmaya başlamış.
Beni gördünüz mü? Beni gördünüz mü? Beni gördünüz mü?
Çok havalı bir kutuymuş. Saçlarından kocaman bir topuzu varmış. Kulaklarında da çeşit çeşit küpeleri varmış. Çok alımlı bir kutuymuş. Çok güzelmiş. Bu kutu dünyanın güzelliklerini görmek isteyenler için yapılmış. Kutunun içindekine sahip olan daha iyi görebilir ve kitapları çok daha kolay okuyabilirmiş. Çünkü o bir gözlük kutusuymuş. İçinde çocukların daha iyi görmelerini ve kitapları daha kolay okumalarını sağlayan gözlük varmış, tıpkı benimki gibi. Dünya gözlük kutusuna sormuş.
Seni takınca daha kolay kitap okuyabilecek ve daha iyi görebilecek onca çocuk varken sen neden bu kadar üzgünsün?
Sen böyle üzgün olursan hangi çocuk seni takmak ister diye sormuş. Gözlük kutusu başlamış anlatmaya.
Sevgili dünya, beni bir gözlük, gözlük mağazasına gönderecekler ve vitrine koyacaklar. Düşünsene, o zaman gözleri iyi görmeyen o çocuk beni bir sürü gözlüğün olduğu vitrinde nasıl bulacak? Ya bulamazsa? Evden çıkmaları da yasak. Beni nasıl alacak? Hem o zaman ben olmazsam geceleri masal kitaplarını okuyup nasıl uykuya dalacak? Söyle bana, güzel rüyalar nasıl görecek? Ben gözleri iyi görmeyen o çocuğa gitmek istiyorum. O yüzden üzgünüm.
Demiş. Dünya gözlerini ovuşturmuş, gece uykuya dalmadan önce okuduğu Ay Dede masallarını hatırlamış. Gözlerim iyi görmeseydi okuyamazdım. Gözlüğe ihtiyacım olurdu diye düşünmüş ve kutu kutu bilmemlerin ikincisi olan gözlük kutusuna hak vermiş. Başının üstündeki bulutları kovalamış kovalamış, gözlerini kırpıştırmış, iki elinin parmaklarını üç defa şıklatmış.
Ah, gözlerim görüyor, gözlerim görüyor, gözlerim görüyor.
Demeye başlamış gözlük kutusu. Kutudaki gözlüklerin hepsini birer birer takmaya başlamış. Artık o da çok mutlu bir kutuymuş. Dünya son kez sihirli ellerini uzatmış. Size sevgimi gönderiyorum. Neden üzgünsünüz? Konuşun benimle. Kutu kutu bilmemlerin üçüncüsü lütfen konuş benimle demiş. Kutu kutu bilmemlerin üçüncüsü afacan bir çocuğa benziyormuş. Kocaman gözleri varmış. O kocaman gözlerini masalların görünmeyen müzisyeni de görmüş ve başlamış çalmaya. Ona bakan önce gözlerine hayran olurmuş. Gözlerini açıp her yere koşarak gitmeye bayılırmış. Uzun uzun kirpikleri varmış ve onları kırpıştırmayı çok seviyormuş. Bir de kızaran yanakları varmış ve yanaklarının üzerinde rengarenk çilleri. Saçlarını yanlardan iki kulak yaparmış. Bütün çocuklar onun bu haline bayılıyorlarmış. Çok güzelmiş. Bir bakan bir daha bakıyormuş. Herkes ona sahip olmak istiyormuş. Her gün hopluyor, zıplıyor, koşuyormuş.
Çok sağlıklı görünüyormuş. Çünkü o spor ayakkabısı kutusuymuş. Dünya bu sağlıklı kutunun neden üzgün olduğuna bir türlü anlam verememiş ve başlamış konuşmaya.
Sen neden üzgünsün? Çok şaşkınım. Bak ben hastayım ve maskeyle gezmek zorundayım. Şu hayatta en önemli şeyin sağlık olduğunu bir kez daha anladım. Ama senin neden üzgün olduğunu hala anlayamadım.
Demiş. Spor ayakkabısı kutusu
Hop, bir, iki, üç.
dedikten sonra başlamış anlatmaya.
Beni bir sürü ayakkabısı olan bir çocuğa gönderiyorlar. Onun spor ayakkabısı o kadar çok ki benim kocaman gözlerimi ve saçlarımı fark edemez bile. Sen biliyor musun? Uzak köylerin birinde bir çocuk var. Koşmayı her şeyden çok seviyor. O kadar hızlı koşuyor ki inanamazsın. Yarışmalara katılmak istiyor ama ayakkabısı yok. Ben ona gitmek istiyorum. Eğer ona gidersem o benim gözlerime de kaşlarıma da çok iyi bakar.
Demiş. Dünya başını ellerinin arasına almış. Ayakkabısı olmayan çocuğu ve ayakkabısının kıymetini bilmeyen diğer çocuğu düşünmüş. Saçlarını savurmuş, rüzgarlar estirmiş. Kutu kutu bilmemlerin hepsi esen rüzgarda titremiş. Dünya şöyle yerinde bir sağa sallanmış, sola sallanmış, volkanları patlatmış, kutuya haklısın demiş. Sen o uzaklardaki köyde koşmayı seven çocuğa gitmelisin.
Haklısın.
Çıkan seslerden, patlayan volkanlardan sonra spor ayakkabısı kutusu saçlarını sallamış, gözlerini kırpıştırmış ve
Bir, iki, üç.
demiş ve eklemiş.
İçime inanılmaz bir enerji doldu. Bu enerjiyle saatlerce koşabilirim.
Demiş ve yanaklarından çillerinin üzerine mutluluk gözyaşları akmış. Mutluluktan müzik çalıp dans eden, gözleri daha iyi gören ve daha hızlı koşabilen kutu kutu bilmemler kendi seçtikleri çocuklara doğru yola çıkmışlar. Tüm bunlar olurken geceler geçmiş, günler geçmiş, şeker bayramı sabahı oluvermiş. Çocuklar uyanınca başuçlarındaki kutu kutu bilmemleri görünce çok şaşırmışlar ve çok mutlu olmuşlar. Masalların görünmeyen müzisyeni bu kez en güzel parçasını çocuklar için çalmaya başlamış.
Herkes mutluluktan havalara sıçramış. Çocuklar mutlu olunca dünya kendini daha iyi hisseder olmuş. Olup bitenleri evrenin sahibi de uzaktan izlemiş ve dünyaya seslenmiş. Sevgili dünya, sen artık iyileştin. Çocuklar mutlu olunca senin hastalığın da bitti. Çocuklar evde kaldılar, kurallara uydular ve iyileştiler. Artık sen de maskeni çıkarabilirsin demiş. Dünya mutluluktan saçlarını hızla savurmuş. Her tarafa ışık saçmış. Ama bu sefer fırtınalar değil, mutluluk rüzgarları estirmiş. Güneşe, aya, yıldızlara kadar ulaşmış mutluluk rüzgarı. Bir şeker bayramı sabahı yine huzur ve neşe getirmiş insanlara. Gökten üç kutu kutu bilmem düşmüş. Biri size, biri bu masalı anlatan bana, diğeri de çocukları mutlu etmek için uğraşan, yüreği sevgi dolu olan insanlara gelsin. Ben Dilek Solay. Şeker bayramınız güzel anıları biriktireceğiniz güzel anlarla dolu olsun.
Ben Özer Solay, bütün çocuklar ve insanların bayramını kutluyorum.
Ben Pınar Cener. Bütün çocuklar mutlu olsun.
Ben Ezgi Barut. Bayram tadında musmutlu, musmutlu şeker tadında bayramlar diliyorum.
Ben Özlem Gülçiçek. Huzur dolu bayramlar diliyorum.
Herkese renkli ve sevgi dolu bayramlar.